Şey... Yatmadan önce bir şey diyecektim de.
Söyle.
Özür dilerim. Son zamanlarda sana kötü bir şekilde davrandım. Halbuki sen benim için bir sürü kavgaya karıştın. Bir sürü şey yaptın. Keşke bu kadar iyi olmasanız. Sen, Kasım abi, Nergis abla. Öyle olmasaydınız sizi... Seni unutmak daha kolay olabilirdi.
Gel buraya. Kimse kimseyi unutmayacak. Merak etme. Hayattaki çirkinliklerin seni çirkinleştirmesine izin verme. Sabırlı ol. Bulacağız bir çaresini.
Sağ ol Azem. Her şey için. Ben gideyim o zaman. Şeyin yanına. Yıldız.
Tamam.
İyi geceler.
Sana da.